Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız iki bin on sekiz model Toyota Corolla. Toyota Corolla aracımıza yapacağımız uygulamalar arkadaşlar. İlk öncelikle aracımızda katlanır ayna mevcut değil. Katlanır ayna uygulayacağız arkadaşlar. Aracımız Toyota Corolla ve katlanır ayna yok. Aracımıza orijinal katlanır ayna uygulayacağız. Onun haricinde gördüğünüz gibi P V C kaput filmi yapmışlar arkadaşlar. Gel böyle Tolga. Arkadaşlar hem malzeme çok kötü, gördüğünüz gibi bu tip ürünler araca zarar veriyor. Biz bunu sökeceğiz. Bunun yerine P P F poliüretan kaput filmi uygulayacağız. Onun haricinde cam filmlerimiz gördüğünüz gibi bir iki sene önce yapılmış ama solmuş arkadaşlar. Bunlara çöp film diyoruz. Gördüğünüz gibi morarmış, rengi atmış. Aracımıza komple LLumar A T R on beş ve LLumar Air seksen cam film uygulayacağız. Ve aracımızın muhtelif yerlerinde boya göçükleri var. Boya göçüklerini gidereceğiz. Pasta cila, seramik kaplama ve iç detaylı temizlik uygulayacağız arkadaşlar. Bu aracımızın ilk hali, son halini tekrar sizlere göstereceğiz. Dolaş bir etrafını. Öyle göstereyim şimdi. Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız Toyota Corolla arkadaşlar. Toyota aracımızın ilk dükkanımıza geliş anındaki görüntüleri sizlerle paylaşmıştık. Aracımıza yaptığımız uygulamalar e, sokakların kaskosu dediğimiz Stek DYNOlite yüz elli mikron kalınlığında kaput filmi, LLumar Air seksen ön cam filmi, LLumar A T R on beş yan cam filmlerimiz. Arkadaşlar aracımızın boyasız göçüklerinin hepsini giderdik. Buruklar vardı. İşte yandaki araba yanaşmış, kapı burukları falan, onları giderdik. Aracımıza pasta cila ve seramik kaplama uyguladık arkadaşlar. Bunun haricinde bu araçlarımızın Toyota'ların kimilerinde manuel ayna çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu Toyota'nın kendi aynası manuel. Biz aracımıza aynı orijinal ama katlanır ayna uyguladık. İlk öncelikle aynalarımızı gösteriyorum. Araç dükkanımıza ilk geldiğinde manuel aynalar vardı arkadaşlar. Kapımızı kilitledik. Aynalarımız gördüğünüz gibi kapandı. Güzel bir şekilde. Kapılarımızı açıyoruz arkadaşlar.
Aynalarımız açıldı. Bunun haricinde aracımızın göçüklerini giderip komple cam filmlerimizi uyguladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ön kaput filmimiz, araçta hiçbir şekilde kaput filmi olduğu dahi belli olmuyor arkadaşlar. Onun haricinde LLumar Air seksen ön cam filmimiz arkadaşlar. LLumar A T R on beş yan cam filmlerimiz. Gördüğünüz gibi aracımız beyaz olmasına rağmen boyası şıkır şıkır yansıma yapıyor. İlk aracımız geldiğindeki o kötü kanserojen madde üreten cam filmlerimizi söktük. LLumar A T R on beş cam filmlerimizi uyguladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi LLumar Air seksen ön cam filmimiz hiçbir şekilde gece görüşünü engellemiyor. Aracımız gerçekten çok farklı bir görünüm aldı. Müşterimize hayırlı olmasını diliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.